Siz kazandınız. Tebrik ederim.
Mersi.
Kanuni mühlet dolduğundan köşkün derhal tahliyesini talep ediyorum.
Haksızlık bu. Karşılığı olan parayı derhal ödemeye hazırım.
Evet avukat bey, anlayış gösterin lütfen.
Bu köşkün manevi değeri büyüktür bizim için.
Israr etmeyin baba. Köşkü derhal tahliye etmemiz lazım.
Parayı ödemeye hazır olduğumu söyledim Murat.
Ben de sadakaya ihtiyacım olmadığını söyledim sana.
Vazifemi yapmak mecburiyetindeyim. Köşkün derhal tahliyesi için emir aldım.
Vazgeçtim avukat bey. Bir hizmetçi parçasının köşk sahibi olabileceğini anlamaları kafi. Köşkün eski sahipleri kadar gaddar olmayacağım. Babama yaptıklarını tekrar etmek istemiyorum. Köşkü küçük beye hediye ediyorum. İki elbise, süslü oyuncaklar için annesini terk eden küçük beye bırakıyorum köşkü. Güle güle otursunlar. Yalnız köşkü değil, yeni annesi için bir de gelinlik hediye ediyorum. Saadetler dilerim. Hizmetçi parçasının son sözü bu. Tabii son gelişi de.
Küstahlık bu. Ona haddini bildirmeliydin Murat.
Hmm. Haddini bilmeyen bizleriz. Şimdi yalnız bırakın bizi. Oğlumla konuşmak istiyorum.
Ama Murat...
Bizi yalnız bırakın dedim. Annem bir ders verdi bize yavrum. Benim için söyledikleri doğruydu. Dünyasını yıktım onun. İkimizi de ölesiye severdi. Canını verirdi isteseydik. Önce ben, sonra sen terk ettik onu. Yüreğinden vurduk.
Senden ayırdığı için kızmıştım anneme.
Suçsuzdu. Sizi terk eden bendim. Belki gene benden nefret edeceksin ama hakikat bu yavrum. Annenin affedeceğini bilsem ayaklarına kapanırdım, yalvarırdım ona. Annene dön yavrum. Annenden af dile oğlum. Seni bekliyor.
Hey çocuklar! Gelene bakın!
Kolay gelsin Sedat amca.
Taksi istiyorsan başkasına küçük bey. Benim arabam arızalı.
Tanımadın mı beni? Ali'yim ben. Hani maça götürürdün hep.
Maça götürdüğüm, oğlum gibi sevdiğim çocuk sen olamazsın. Çünkü o çocuk anasını çok severdi, canıydı, her şeyiydi. Üzmezdi hiç anasını. O çocuk sen olamazsın.
Merhaba Refik amca. Duymadın mı? Merhaba dedim.
Kulaklarıma pamuk tıkıyorum artık.
Neden?
Nankör çocukların annelerine hakaretlerini duymamak için. Hey, garson!
Sen de konuşmayacak mısın benimle Hayri abi?
Konuşmasam daha iyi.
Uçurtma yapmayacak mısın bana eskisi gibi?
Hı. Uçurtma değil, tayyare bile yapardım. Ama değişmeseydin, anacığının yüreğini yakmasaydın, gözlerini yaşlı bırakıp kaçmasaydın keşke.
Ya sen Kriko amca? Bana küs müsün? En çok sen severdin beni, hatırlamadın mı? Balığa çıkardık beraber.
Hatırladım biraz. Bir anacık vardı o zamanlar. Altın kalpli, melek yüzlü bir anacık. Canı gibi severdi yavrusunu. Bakarken içi titrerdi. Ölürdü onun için. Sonra ne oldu? Sen hatırlıyor musun? Ne oldu?
<laughs> Kuzucuğun kaçtı anasından. Kandırdılar onu. Özlemedi mi sanki? Her gece ağlamadı mı anacığı için? Rüyasında sarılıp öpmedi mi? Koklamadı mı sanki? Şimdi niye geldi Kriko amca? <laughs> Belki anacığı affeder, bir kerecik öper, yavrum der diye geldi.
Hoş geldi öyleyse. Daha önce ne diye söylemedim be oğlum barışmaya geldiğini? Aslanım benim. Hey çocuklar, koşun! Halimiz anacığına döndü.
Abla! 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 Müjde abla!
Hayrola cansız? Toto'da on üç mü?
Daha alası.
Bir misafir getirdik sana. Küçücük, tatlı bir misafir.
Abla, acaba kabul eder misin?
Evim misafirlere açıktır Refik. Herkese.
Bu misafir kötü bir çocuksa, annesini üzmüşse... gene beni alır mısın evine?
Evimi değil, kucağımı açarım ona.
Anneciğim! Anneciğim!
Yavrum, canım benim!
Beni affet anne! İstersen döv, razıyım!
Kıyar mıyım hiç sana? Geldin ya, yanımdasın ya.
Babam gönderdi beni. Affedeceğini bilse o da gelecekti. Yalvaracaktı sana.
Keşke gelseydi be Ali.
Bu işte tatlıya bağlanırdı.
Alim geldi ya, yeter bana.
Haksızlık etme be abla. Çocuğu o göndermiş. Üstelik varını yoğunu da sana vermiş. Parasını da, köşkünü de.
Onları kumarda kazandım ben.
Sen öyle bil abla. Sakladım bugüne kadar senden. Murat o gece kumarda kasten kaybetti.
Olamaz, full asım vardı elimde.
Onun elinde de bunlar vardı.
Karedam. Doğru mu cansız? Doğru mu?
Doğru be abla. Vallahi doğru.
Artık inat etme, ne olur.
Hadi bitsin artık bu tatsız kavga.
Babam gidiyor anne.
Gidiyor mu?
Evet, çok uzaklara gidecekmiş. Beni de seni de unutmayacağını söyledi. İkinizi de canımdan çok seviyorum dedi. Sen istersen gitmez anne.
Gönderen kim be Ali?
Hadi abla, geç kalmayalım.
Yetişelim gitmeden, hadi.
Karedamın hatırına gidelim be abla.
Peki çocuklar.
Kararım kat'i Belma, gidiyorum.
Bu bir gidiş değil Murat, kaçış. Korkaksın çünkü, mücadeleden kaçıyorsun.
Mücadeleyi kaybettim ben, bunu kabul ediyorum.
Ben etmiyorum ama. Kararlı olduğumu daha önce de söylemiştim sana.
Gurur meselesi yapma bunu. Burada kalırsam hiçbir şey değişmez. Seninle evlenemem artık.
Bunu söylemek için çok geç kaldın ama. Beş senemi aldın benden. Kölen oldum, kirli bir mendil gibi atamazsın beni. Eğer beni terk edersen...
Ne demek istiyorsun?
Her şeyi göze aldım Murat.
Kıskanman için sebep yok Belma.
O kadın var, belki de ona döneceksin bir gün.
Kabul etseydi dönerdim, saklamıyorum senden. Hem oğlumun anası, hem de sevdiğim kadın çünkü.
Öğrenmek istediğim buydu Murat. Kaderini kendin çizdin.
İnşallah geç kalmayız anne.
Yetişeceğiz oğlum inşallah. Yetişmemiz lazım.
Tamam mı?
Tamam, fren yağını boşalttım.
Fazla uzağa gidemez öyleyse, beş dakika sonra parçalarını toplarlar. Kimse kurtaramaz onu.
Bakalım seni kim kurtaracak soysuz herif!
Oynama sarı şeytan!
Yürü Refik, Murat'a yetişelim!
Babam nerede, yok mu anne?
Ona gidiyoruz yavrum, kestirmeden ana yola çıkalım. Murat'ın arabası, çabuk yetişelim! Murat! Murat, durdur arabayı! Tuzak kurdular sana! Durdur diyorum!
Durmuyor! Fren yok arabada!
Oh, tabii yok! Tuzak kurdular diyorum, anlamadın mı?
Niçin tehlikeye attın kendini?
Oğlum için!
Beni affet sevgilim. Ölesiye seviyorum seni, ölesiye!
Oh, ölümden bahsetme! Öleceksek beraber ölelim!
İyileşmen için hep dua ettim baba.
Tanrı küçük meleklerin duasını kabul eder yavrum.
Kolun acıyor mu gene?
Acıyan yerim kolum değil evladım.
Biliyorum neresi olduğunu.
Neresiymiş bakalım?
Şuracığın. Doktorunu da biliyorum baba.
Kimmiş?
Annem.
Tedavi eder mi acaba? Affeder mi beni?
Onu bilemem işte. Kendisine sorarsın. Hey, taksi!
Atlayın da gazlayalım.
Leyla!